Merhaba arkadaşlar, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün 5 dakikada öğren serimizin konusu flashlight, yani arkadaşlar el feneri. El fenerinin etkisini daha iyi görebilmek adına arkadaşlar atmosferimizi ilk olarak gece yapmak istiyorum. Ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Skylight'ımıza, pardon, Sky Sphere blueprint'imize basıyoruz. Buradan eğer third person bir karakter başlattıysanız default olarak light source'umuz buradan seçili olur arkadaşlar. Böyle seçiliyor. Bunu seçmeyeceğiz arkadaşlar. Sun height'imizi -1 yapıyoruz ve light source'umuzu tam olarak 180 derece döndürüyoruz arkadaşlar. Şu an herhangi bir güneş ışığı gelmeyecek arkadaşlar. Tam olarak gece atmosferi size de göstereyim. Evet, böyle yaptıktan sonra kendi karakterimizi FPS projesi yapalım. Neden FPS projesi yapıyoruz? Çünkü kamerayı çok daha efektif bir şekilde hareket ettirebilmek için arkadaşlar. Use Pawn Control Rotation'ı seçiyoruz kamera Options'tan. Sonra third person karakter self'ten de pawn kısmından Use Control Rotation yaw'ı seçiyoruz arkadaşlar. Buna compile save yapalım. Yapmamız gereken şey kamera boom'u silmek, kameramızı mesh'in altına sürmek ve real time'ı kapatmak arkadaşlar. Real time'ı kapatmadan önce kameramızı seçelim ve buraya head yani kafa yazalım. Kafamızda olsun. First person bir proje olacak çünkü. Bunu hemen 90 derece döndürüyoruz ve kafa hizamıza doğru sürüyoruz. Hemen yapalım. Tam olmadı sanırım. Tamamdır. Compile, save. Buradan hemen bir light seçelim. Spotlight'ımızı seçelim. Spotlight'ımızın kuvvetini birazcık yarılayalım şöyle. Genişliği yani büyüklüğü de ayarladık. İçinden de bir tane koni çıksın. Tamamdır. Bunu da böyle yapabiliriz. Tamam. Bunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Light color zaten adı üstünde. Işığın ana rengi. Bunu kırmızı, siyah, beyaz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Compile, save yapalım. Şu anlık herhangi bir işimiz yok. Event Graph'a girelim ve FK diyelim arkadaşlar. F input'umuzla açıp kapamak istiyorum. Press kısmına flip flop yapalım. Flip flop'u hemen anlatayım size arkadaşlar. Ben F'ye bir kere bastığımda, yani veriyi bir kere gönderdiğimde A'ya, veriyi ikinci kere gönderdiğimde B'ye gidiyor arkadaşlar. Tamamen böyle. Ya birinci veri A'ya, diğer veri B'ye. F'ye ne kadar basarsam basayım A, B, A, B, A, B olarak bize atacaktır. Hemen toggle diyelim. Hatta ilk olarak bizim spotlight'ımızı seçmemiz gerekiyor. Hemen toggle diyelim. Toggle visibility. İlk açsın, sonra kapatsın. Bunun referansını da spotlight'e verelim. Birinciyi tıklayalım. Diğeri false olsun. Compile, save yapalım. Şimdi arkadaşlar ışığımız artık açılıp kapanabilir hale geldi. Şimdi bunu ışığın aydınlatma texture'ını belirleyelim. Flashlight diye bir dosya oluşturdum kendime. Bunu önceden oluşturmuştum. Bunu hemen sileyim.
Böyle bir texture indiriyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl indireceğiz? Hemen göstereyim. Google'a flashlight light texture yazdım ben. Ve çıkan sonuçlar bunlar arkadaşlar. Seçimi nasıl yapıyoruz? Siyah ve beyaz olmak üzere. Arka plan tamamen siyah olacak. Herhangi bir şey fark etmez. Yani bunu da seçebilirsiniz. Bunu da seçebilirsiniz. Ama ben bunu seçtim. Motora import konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Buradan yeni bir dosya oluşturuyorsunuz. Dosya açıkken sürükle bırak metoduyla image'inizi sürükle bırak metoduyla motorunuza yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir materyal oluşturalım. Adını da flashlight diyelim. Girelim hemen. Ondan sonra Surface'ten Light Function zaten adı üstünde. Hemen böyle yapalım. Image'imizi atalım. RGB çıktımızı Emissive Color girdisine atalım ve apply diyelim. Yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, Content'ten Third Person Blueprint Blueprint'e seçip karakterimize gelip Viewport Spotlight, buradaki Light Function'a kendi flashlight'ımızın texture'ını vermek arkadaşlar. Şimdi bakalım sonuçlar nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde flashlight'ımızın texture'u var. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.